Nasılsınız, iyi misiniz? Çalışıyoruz deyince bir kolay gelsin diyeyim istedim. Bana da bir su verin içeyim abi. Teşekkür ettim, sağ olasın. Kıymetli Ataşehirliler, sevgili komşularım, günün ilk saatlerinden gecenin geç saatlerine kadar Ataşehir'imizi güzelleştirmek için çalışıyoruz. Akyazı Caddesi'nde Kayışdağı mahallemizdeyiz. Sizlerden gelen çağrıları tek tek inceliyoruz. Gördük ki komşularımız Akyazı Caddesi'ndeki asfaltlama çalışmalarından şikayet ediyorlar. Bu gece ve yarın gece bütün ekiplerimiz, Fen İşleri Müdürlüğümüz Akyazı Caddesi'nde olacak. Burada sıkıntılı bölgelerdeki asfaltları yenileyerek Kayışdağlı komşularımızın daha rahat seyahat etmelerini sağlayacağız. Bütün ekiplerimizle Ataşehir'in on yedi mahallesindeyiz. Sizden aldığımız geri bildirimleri önemsiyoruz. Gece demeden, gündüz demeden Ataşehir'imiz için çalışıyoruz. Hepinize selamlar ve saygılar.